Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Bugün sözlerime bir şiirle başlamak istiyorum. Bu şiiri hem okumayı hem de dinlemeyi çok severim. Umuyorum ki sizler de beğeneceksiniz. Şiirimin ismi Biz Gittik. Biz gittik, kalanlar sağ olsun. Doğan eninde sonunda ölür. Gök kubbede oturanlar iyi bilir. Damdan bir taş atıldı mı düşer. Hırsı bırak, kendini boş yere harcama. Şu toprak altında çırak da bir, usta da. Hiç naz etme a güzel. Bu mezarda ne şirinler var, ne şirinler. Ferhat gibi yok olup gittiler. Direği yelden yapı a güzel, dayansa dayansa ne kadar dayanır. Kötü idiysek geçtik gittik kötülüğümüzle. İyi idiysek hayırla anın bizi. Zamanın tek eri olsan bile bir gün gidersin sen de tek tek gidenler gibi. Yok olmayı istemiyor musun? İyi şeylerden evladın olsun. İyiliklerin bükülmüş ipliğidir kalan. Odur dünyaya direk olanların canı. Şu akıp giden kum seline bak. Ne durması var, ne dinlenmesi. Bak birdenbire bir dünya nasıl bozulur, nasıl atar bir başka dünyanın temelini. Bu kupkuru yerde ben Nuh'un gemisi. Ömrümün sona ermesi de tufan. Girdik susanlar arasına, yattık, uyuduk. Çığlığımız sınırları aştıydı nasıl olsa. Zaman azgın sular gibi akıp gidiyor üstümüzden. Nice aylar, nice yıllar geçti. Dünyaya gelen hep gitti. Kimileri iz bıraktı kalplerde, kimileri ise rüzgar gibi esip gitti. Fakat yaptıkları iyilikler baki kaldı dünyada. Kimisi bir selamıyla kaldı, kimisi paylaştığı bir parça ekmekle. Kimisi fark etti yaptığını, kimisi ise devam etti sadece nefes almaya. İyiliği fark edenler de yaşamaya başladı.
İnsan bazen ne yapacağını, ne diyeceğini bilemediğinde sadece iyi olmaya çalışmalı. Çünkü geriye kalan yalnızca bu. Ne acı, ne sevinç, ne öfke, ne de kibir. Sözlerimi bitirirken de şunları dile getirmek isterim. Umarım kısa bir zaman içerisinde video düzenlemeyi ve ses kaydının nasıl alınacağını <laughs> öğrenebilirim. <laughs> Görüşmek dileğiyle sevgili dostlar.